Merhaba arkadaşlar. Denge oyunum bu şekilde. Her yerini kapladım. Başlangıç çizgisinden topu yerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Buradaki boşluklara düşürmeden yerine yerleştiren oyunu kazanıyor. Başlıyorum. Şimdi Nisa deniyor. Şimdi Berre yapıyor. Berre kaybetti. Nisa ile ben kazandık. Ee, karton kullandım. Altına bir karton, kenarlarına da kartonları silikonla yapıştırdım. Ee, üstüne de böyle hologramlı kağıtlar yapıştırdım. Ortalarına delikler açtım engel için. Buraya da kartondan yine engeller koyup silikon tabancasıyla yapıştırdım. Buraya da kartondan yaptım yerine. Bu şekilde. Bu da zıplayan top.